Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Reisborsa.com internet sitemizi açtık. Size de buradan haberini verelim. İçerikleri paylaşmaya başladık. Güncel borsa haberleri paylaşıyoruz. Takipte kalabilirsiniz. Aynı zamanda buraya içerik gönderebiliyorsunuz. İçerik gönder kısmı var üye olduktan sonra. Basit bir üyelik formu var. Üye olup yorumda atabilirsiniz konulara. Siz kendiniz hazırlamış olduğunuz temel teknik analizleri paylaşabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermemek kaydıyla altında belirtirsiniz. Biz de bunu kontrolden sonra yayınlarız. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bülteni yayınlandı 1 Temmuz itibariyle. 3 tane halka arza onay çıkmış. Bu halka arzların şeyleri Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ'nin mevcut sermayesi 45 milyonmuş. 10 milyonluk bir buradan satış sonrasında 55 milyon sermaye çıkartacak. Manas Enerji Yönetim Sanayi 12 milyon mevcut sermayesi varmış. 7 milyon 800 bin arttırarak 19 milyon 800 bine ulaşacakmış. Manas Enerji yanlış hatırlamıyorsam bir Esen ya da Nate'nin şeyleriydi. Bağlı olduğu iştiraklerden birisiydi. Eskar Turizm Taşımacılık 45 milyon 480 bin olan sermayesini 8 milyon 820 bin ilaveyle 54 milyon 300 bine çıkartacak. Yani 3 tane halka arza onay verilmiş. Açıkçası çoğu kişi artık halka arzları takip etmiyor. Daha önceki problemlerden dolayı. Ama son halka arzlarda eşitsel olanlar ve eşit şekilde dağıtılmış olanlarda birkaç tavan olduktan sonra başladı tavan bozmaya. Ama dediğim gibi çok ciddi derecede başvuru sayısı azaldı. Yatırımcılar halka arzlardan tabiri caizse tiskinmeye başladı. Bu sebep olan durumları biliyoruz hepimiz. Tekrar tekrar yenilemeye gerek yok. Vakıf finansal kiralamanın da bedelsiz sermaye arttırımına onay çıkmış. 200 milyon sermayesini 250 milyon yapacak. 50 milyon kendi kar paylarından, geçmiş dönem kar paylarından koyaraktan, yani bir tane bedelsiz başvurusu onaylanmış. 3 tane halka arz onay almış. Aşağı indiğimizde bir paylaşım görmüştüm. Hemen orayı söyleyelim. Bora Atılganoğlu izinsiz sermaye piyasası faaliyetinde bulunulmasıyla alakalı SPK'nın 109. maddesinin 2. fıkrasına göre bir ceza almış kendisi. Onun dışında tabii ki bu yasaklanan internet siteleri var. Samat'la alakalı olan bir paylaşım var. Diyor ki Saray Matbaacılığın diyor 11. ayın 2020'ye o 12. ayın 2020 aralığında diyor ki yani bu kişileri biz diyor tespit etmiştik. İşlem şeyi getirmişler, tedbiri getirmişler bu kişilerle alakalı. Bilgi suistimali, piyasa dolandırıcılığı incelemeleri, uygulanacak tedbir tebliği maddeler kapsamında bu kişilere geçici işlem yapma yasağı vermiştik diyor. Biz diyor 6 Temmuz 2021 gününden başlamak üzere diyor bir 6 ay daha bu kişilerinkini uzatacağız diyor. Yani Samat yatırımcısı daha önceden hisselerinde bu tarz bilgi suistimali, piyasa dolandırıcılığına sebep olan kişilerin paylarının satılabilme ihtimali vardı. Varsa tabii, satmadılarsa bilmiyorum. Yasaklanan payları ne kadar bilmiyorum. Bir 6 ay daha uzatılmış bu kişilerin yasakları. Aynı şekilde aşağıda da var. Orada da isimleri falan yazıyor. Hisse senedini elinde tutan yatırımcılar buradan isimlerine bakabilirler. Kimdir, necidir, yasaklanan paylar var mı? Bunlara bakmalarında fayda var. Bazen yatırımcılar işlem yasağı alıyorlar ama bu tabii ki de şu anlamda. Yani elindeki bütün payları satmış. İşlem yasağında sana şunu söylüyor. Diyor ki alım satım yapamaz diyor 6 ay boyunca diyor. Yani bu ne demek? Bir daha alamazsın diyor bunu. Zaten satmış adam. Yatırımcı ilgilendiren bir şey var mı? Tekrar alıp bir gene bu tarz bir şey karışabilme ihtimalini engellemiş oluyor ama bir öncesinde eğer satmışsa, elinde yoksa bunu da nasıl öğrenebilirsiniz? Yasaklanan paylara bakmanız lazım. Yasaklanan paylarda eğer ciddi derecede bir lot varsa Samat'la alakalı bu kişiler paylarını duruyordur ellerinde, satmamışlardır. Onu siz bakacaksınız. Yani Samat yatırımcısı bakacak. Alttakiler çok da bizi ilgilendiren şeyler değil. E, genel paylaşımlar yani. Bizimle alakalı olan bir şey değil. Portföy yönetimleriyle alakalı olan bir şeyler. Bu SPK bültende bizim dikkatimizi çeken 3 tane halka arzın onay alması, bir bedelsiz başvurusu, Samat'taki daha önceden tedbir getirilen yatırımcıların bir 6 ay daha uzatılması. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. İnternet sitesini takip edebilirsiniz. İnşallah çok güzel paylaşımlar olacak orada. Sizlerden de destek bekliyorum. Her türlü yardıma açığım. Teşekkür ediyorum.